Bunu döndüreceğim, tamam mı?
Neyi döndüreceksin?
Bu, busunu.
<laughs> Çarkı mı döndüreceksin?
Evet.
Tamam, bekle.
Onu döndürürüm ben.
Evet, bakarız şimdi ona.
Nerede ki ya? Bak yerine.
Nereye gidiyoruz?
Ha?
Nereye gidiyoruz? Elimi bırakma.
Ancak yerine.
Evet.
Hı hı. Oh.
Bekle. Ama elimi bırakmaman lazım, değil mi? Bak karşıda, değil mi? Hadi.
Evet. Geldi.
Başlatayım mı?
Başla.
Başlatıyorum. Başlattım.
Başla.
Çarpma bir yere. Hadi geçmek üzeresin diğerine, hadi. Az kaldı. Hadi çabuk çabuk çabuk. Dön dön dön. Sağa doğru, evet. Daha hızlı. Az kaldı. Bas bas bas. Bak buna bas diyor. Bak daha hızlı, gördün mü? Bas, aferin. Defne bas. Hadi gel gidelim. Gel. Gel Ensar'ın yanına gidelim. Yürü. Abiye gidelim. Bas bakayım, bu ne?